Köylü Kızı kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle bahçedeki sebzelerimize köklendirici dökeceğiz. Köklendiriciyi on kiloluk bakıra bir yemek kaşığı köklendirici koyduk. Her zepsenin dibine birer kaşık köklendirici dökeceğiz ama biz bardakla dökeceğiz. Annem şu an başlıyor. Biz kaşıkla biraz zor olduğu için bardakla dökmeyi tercih ettik. Her biberin dibine döküyoruz. Biberlerin kökleri daha iyi olsun diye böyle bir yöntem deneyeceğiz bu sene. Tabii güçlensin diye biberlerimiz olduktan sonra yine video çekeceğiz zaten.
Güçlensin diye.
Sonucu sizlere göstereceğiz. Biz de merak ediyoruz nasıl olacak diye. Şu an biberlere döküyoruz. Domateslere, biberlere, yani her türlü zepseye dökülüyor. Biraz annem anlatsın.
Ne anladım?
Anne işte köklendirici ne işe yarıyor?
Ha, ben biberlerin dibine köklendirici döküyorum. Biberlerin kökleri güzel olsun, kalın olsun. Tabii güçlensin, kurumasın.
Kurumasın diye.
Kökü kalın olursa güzel döküyor, kurumuyor.
Şu an biberimiz çiçek açmış. Bunları daha önce yağmurdan önce dikmiştik.
Ha, şimdi çiçek açıyor.
Her zepsenin dibine dökeceğiz köklendirici. Şurada domateslerimiz var. Domateslere de dökeceğiz. Bahçedeki bütün zepselerimize dökeceğiz. Böyle bahçemiz
Bu sene bunu deneyelim.
bayağı büyük.
Tabii herkes biliyor da.
Biz bu sene öğrendik.
Ha, biz bu sene bunu deneyelim dedik.
Maya da oluyormuş. on kiloluk suyun içine bir paket maya, kuru maya. Domatesleri daha iyi
Güçlendirirmiş, bileklendirirmiş de.
dökkünü güzel olurmuş. Siz de böyle bir yöntem deneyebilirsiniz. Sonucu zaten size göstereceğiz. Yani bütün biberlerin dibine tek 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 döktüğümüz için biraz oyalayıcı bir iş ama olsun.
Hı hı, güzel çıkar bunlara.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.